Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde hem de tavada fındık lahmacun yapıyoruz. Son derece güzel, son derece sağlıklı bir tarif. Peki nasıl mı yaptık? Hadi o zaman gelin videomun detaylarına gidelim. Güzel fındık lahmacunlarımız için öncelikle hamurumuzu hazırlayalım. Hamurumuz için şöyle 3/4 oranında bir su bardağına ılık su koymuştum. Ilık suyumuzu ekleyelim. Yani yarım bardağından biraz daha fazla olacak. Yarım su bardağı da yine ılık süt. Malzemelerimiz ılık. Su bardağım ise 200 milim standart su bardağı. Ve yarım paket instant mayam var. Ve şöyle bir miktar şekerim var. Bütün malzemeleri birbirine karıştırıyorum şeker eriyene kadar. Çok güzel fındık lahmacunlar yapacağız. Fındık lahmacun benim hemen hemen en sevdiğim ara sıcaklar arasında. Gerçekten çok da sevimli duruyorlar. Bugün de nasıl yaptığımı size göstermek istedim. Şekerlerim eriyene kadar bütün malzemeleri karıştıralım. Şekerin erimesi önemli. Mayanın güzel bir şekilde aktive olması için. Evet, instant mayam erirken yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Yarım çay bardağı da sıvı yağımı ekliyorum. Bu lahmacun hamuru çok da lezzetli bir hamur oluyor. Yani klasik un, su, tuz hamurlarına göre çok daha lezzetli bir hamur oluyor. Lahmacuna da ayrı bir lezzet kattığını düşünüyorum. Şimdi bu aşamada yavaş yavaş unumu almaya başlayacağım. Kontrollü bir şekilde. Toplamda 500 gram unum var. Hamurumun aldığı ölçü bu. Ama kontrollü bir şekilde ekleyelim lütfen unu. Hem hamuru toparlayabilmek açısından hem de bir kereden koyduğunuzda daha sonrasında sert bir hamur elde edebilirsiniz. Unun kalitesine göre bu değişir. Şöyle topaklananları güzelce eziyorum elimle. Hamurum çok fazla mayalanmayacak. Yaklaşık 10-15 dakika kadar mayalayacağım. Mayanın ekstra lezzet verdiğini düşündüğüm için mayalı hamuru yapıyorum. Çok fazla eğer mayalandırırsanız bu sefer ne kadar ince açarsanız açın hamurunuz kabaracak ve kalın bir hamur olacaktır. O yüzden fazla mayalandırmayacağım. Sadece dinlendirme amaçlı 10 dakika kadar bekleteceğim. Evet, unumu almaya devam ediyorum.
Güzel yumuşak bir hamur olacak. Gördüğünüz gibi ben de unu azar azar yavaş yavaş alıyorum ki toparlarken sıkıntı yaşamayayım diye. Çünkü zaten açarken de bir miktar un alacağız. Yapışmasın diye merdaneye veya zemine. O nedenle yumuşak bir hamur elde etmek çok daha iyi. Hamurum biraz daha un istiyor. 500 gram kadar aldım ama gördüğünüz gibi ben de farklı bir un kullandığım için tam olarak karşılamadı. Hala ele yapışıyor. Ele yapışmayan bir hamur olması lazım. O yüzden ben de kontrollü bir şekilde eklemeye devam edeceğim. Böyle kulak memesi kıvamında bir hamur elde edene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu artık bir platforma aldım. Şöyle biraz unluyorum ve artık onu biraz toparlayacağım. Hafif gene elime yapışıyor. O yapışmalarını engellemek için altını güzelce unlayın. Evet. Güzelce yoğuruyoruz. Ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel açılacak hamurumuz. O yüzden yoğurmak oldukça önemli. Evet, hamurum güzel oldu artık. Çok fazla ele yapışmıyor. Ve artık onu birazcık 10-15 dakika üzerini kapatarak dinlendireceğim. Hamurum dinlenirken ben de iç harcımı hazırlamak istedim. İç harcım için de 400 gram yağlı kıyma kullandım. Şöyle yağlı olması lahmacunun lezzetli olması açısından önemli. Bir tane büyük boy soğan kıydım. Hatta taze soğanla birlikte birkaç tane de taze soğan var içerisinde. Bir tane domatesi güzelce rendeledim. Yarım demet maydanozum var.
Maydanozumu ekledim. Şöyle bir miktar karabiberim var. 2 yemek kaşığı kadar pul biber kullandım. Biraz acı olması güzel oluyor. Tuz koydum. Bir tatlı kaşığı kadar. Siz tuz isteğinize göre alabilirsiniz. Ve 1-2 diş kadar da sarımsak ekledim. Biraz soğanı bol, sarımsağı az bir harç olacak bu seferki harcım. Ve tamamını karıştırıyorum. İyice kıymayla özleşene kadar bütün malzemeler. Güzelce tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Evet, hamurum güzelce dinlenmiş, birazcık da mayalanmış. Onu hemen şöyle alacağım, biraz havasını alacağım. Biraz havasını aldıktan sonra artık küçük bezeler haline getireceğim. Ben bugün tavada pişireceğim. Ama eğer isterseniz siz hamurunuzu, lahmacununuzu fırında da pişirebilirsiniz. Yani bütün lahmacunlarınızı oluşturduktan sonra hepsini fırın tepsisine dizip o şekilde de pişirebilirsiniz. Ama tavada ben daha çıtır çıtır olduğunu düşünüyorum. O yüzden de tavayı kullanacağım. Evet, güzelce havasını aldırdım. Havasını aldırma konusunda tüm havasını aldırın. Çünkü bu bir lahmacun hamuru. Hani bir poğaça hamuru değil. O yüzden kabarmasını da istemiyoruz. Evet. Gayet güzel. Hem yumuşak hem de elime çok yapışmayan bir hamur elde etmiş oldum. Evet, hamurumu güzelce artık beze yapma zamanımız geldi. Şöyle hamurumu parçalara ayıracağım.
Evet, bayağı da bir lahmacunum çıktı. Üzerlerini de unladım. Şöyle yavaş yavaş artık açmaya başlayabilirim. Böyle minik bir merdane yardımıyla. Zaten dediğim gibi çok küçük açacağım için fazla büyük büyük olmayacaklar. Gördüğünüz gibi ne kadar da kolay açılıyorlar. İlk fındık lahmacunumun hemen içine iç harcını koyayım şöyle. İstediğiniz şekilde artık iç harcını koyabilirsiniz. İsterseniz fazla, isterseniz az. Zaten yağlı bir et olduğu için de gayet güzel pişecektir. Kenarlarına da iyice. Tabii ki normal büyük lahmacunu yapmaktan biraz daha zor fındık lahmacunu yapmak. Bayağı zaman alabiliyor. Evet. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi onu ön tarafta tepsime alacağım ve diğerlerini açmaya başlayacağım. Yapışmaz bir tava aldım. Birazcık ısınmasını bekledim. Ama çok ısınmasın. Hafif ısındıktan sonra artık yavaş yavaş fındık lahmacunlarımı içerisine koymaya başlarım. İkişerli, üçerli şekilde bu tavada pişireceğim. Yapışmaz oldukları için de sıkıntı çıkaracaklarını düşünmüyorum.
Evet, 2 adet bana yeterli gelecek. Birazcık altı pişmeye başladığında şöyle kapağını da kapatıyorum. Kapağını da kapatınca birazcık da üstünün etlerinin pişmesini sağlayacağım. Evet, lahmacunlarımız güzelce pişiyorlar. Hemen şöyle altlarını da kontrol etmek istiyorum ben. Evet, altları da çok güzel pişmiş. Üstleri de çok güzel pişiyor. Evet, lahmacunlarımız pişti. Artık onları alabilirim. Çıtır çıtır da oldular. Gördüğünüz gibi. Evde her şeyi yapmak mümkün. Lahmacunlarım piştiler, güzelce kızardılar, incecik de oldular. Hemen bir doku testine gitmek istiyorum. Hemen bir bakmak istiyorum. Evet, son derece güzel görünüyorlar. Arkası da çok güzel. Hatta biraz soğudular bile çekim yaparken. Ama incecik ve bence gayet güzel oldular. Evde, tavada, pratik ve kolay bir şekilde fındık lahmacun yapabiliriz. Neden olmasın ki? Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.